Gençler selam, ben Deniz Emre Hocanız, Bilgi Sarmal Matematik yazarlarından. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün sizinle birlikte dizilerin aritmetik diziden önceki son kısmını işleyeceğim. Toplaması, çıkartması, sabit dizi, eşit dizi, bu kavramları göreceğiz. Başka da bir kısım kalmadı. Bundan sonra asıl önemli yer başlıyor. Aritmetik dizi ve geometrik dizi. Ö S Y M genellikle de zaten son yıllarda buradan sorular gönderiyor. Haberiniz olsun. Şimdi geldim, hemen sahnemi çevirdim. Sabit dizi kavramıyla başlayalım. Arkadaşlar bir A N dizisinde eğer ifade sabit dizi ise burada n'li terim bir kez olmayacak. Bu cepte. İkincisi, fonksiyonlarda da aynı mantık vardı. Eğer bu dizi bir sabit dizi ise A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşitti. Bu oran aynı zamanda bu dizinin genel terimidir. Lütfen ama lütfen unutmayın. Şimdi geldim hemen ifademe baktım. Soruda A N bir sabit dizi demiş. Sabit dizide mantık neydi? Hemen geldin, A N dediğin şey aslında K gibi bir sayıya eşit olacak. O zaman buranın sonucu da K gelecek. Buranın sonucu da K gelecek. Buranın sonucu da K gelecek. Çünkü aynı fonksiyonlardaki mantık gibi hepsi karşı tarafta aynı yere gidecek. O zaman üç tane K eşittir dokuz ise K buradan kaç geldi? üç geldi. Dizinin genel terimi aslında A N eşittir üçmüş. Şimdi sen buraya bir yazsan da üç olacak, iki yazsan da üç olacak. Toplayacaksın, altı gelecek. Birinci soru böyle. Şimdi geçtim ikinci soruma. Burada yine bir sabit dizi varmış. Sabit dizide ne yapıyorduk? Eğer rasyonel paydalı bir ifadeden oluşuyorsa n'lerin katsayıları oranı, geldin hemen sabitlerin oranına eşit diyeceksin. Şimdi geldim hemen burada yazıyorum. X bölü x artı on iki eşittir. Tabii ki iki bölü x geldi mi geldi. İçler dışlar. X ile x'in çarpımı x kare. iki ile x'in çarpımı iki x. iki ile on ikinin çarpımı yirmi dört geldi. Hepsini bir tarafa attım. X kare eksi iki x eksi yirmi dört eşittir sıfır oldu mu oldu. Ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsam bu şekilde ayrılır. Geldim. Bundan sonra yapacağım şey tabii ki neydi? X eksi altı ile x artı dördün çarpımı sıfırsa hemen buradan x dediğin ifade altı geliyordu. Buradan ise eksi dört geliyordu. Şimdi sorunun başında x sayısı sıfırdan büyük kabul edilmiş mi? Evet. O zaman x dediğin ifade altı olacak. Şimdi x yerine altı yazarsam bak altı yazdığım zaman iki bölü altı geldi ya. İşte bu direkt benim genel terimim oldu. Hiç burada yerine yazıp bakmana gerek yok. Hemen şunları oranla, o senin genel terimin. Yani A N dediğin ifade buradan bir bölü üç geldi. Şimdi x kaçtı? altı idi. A yedi ne? O da yedi yazdığın zaman bir bölü üç olacağı için altı bölü üçten cevap iki geldi.
Şimdi geçtim hemen bir sonraki soruma. Sabit dizi demiş yine. Sabit dizide n'li terim olmaz. Mecburen ne yapacaksın? Onların katsayılarını sıfıra eşitleyip onlardan kurtulacağız. Hemen başlıyorum. Mutlak değer x eksi üç eksi ikiyi sıfıra eşitlersen buradan mutlak değer x eksi üç eşittir iki geldi mi? Geldi. Buraya kadar her şey normal. Bundan sonra mutlak değerin özelliğinden dolayı x eksi üçü bir ikiye eşitleyeceksin. Bir de tabii ki eksi ikiye eşitleyeceksin. Nereden geliyor? Mutlak değer eksi iki de ikiye eşittir. Mutlak değer iki de ikiye eşittir. O yüzden içini bir ne yapıyorum? Artı ikiye bir de eksi ikiye eşitliyorum. Geri kalan kısımda x buradan beş gelir. Tabii ki x buradan bir geldi. Ama hangisini alacağım? Bunu mu alacağım? Bunu mu alacağım? Hemen geldim bu değeri buraya yazdım. Eğer bir orayı sıfır yapıyorsa o zaman doğru cevap buradan geliyor. Ama beş burayı sıfır yapıyorsa o zaman doğru cevap buradan geliyor. Ben şimdi bir yazmak daha basit olduğu için bir yazayım. bir, eksi üç, eksi on. Burada bir ne oldu? Önünde bir sayı geldi mi? Geldi. Peki bu sayı sıfır olmadı. Bak dikkat ettin mi? Eksi on iki tane n. Ben ne demiştim size? Eğer bir dizi sabit dizi ise burası sıfır olacak. Burası sıfır olacak. Şu an bir için olmadı. Ama beş için yazarsak yirmi beş, eksi on beş, eksi on. Bak kaç geldi? sıfır çarpı n geldi. Bu da gitti, bu da gitti. O zaman x kaçmış? Tabii ki beşmiş. Hemen geldim. A n dediğim ifade eşittir. beş yazarsam on, bir ile toplarsam on bir. Bura için de on bir, bura için de on bir, bura için de on bir. Cevap da otuz üç geldi mi? Geldi. Şimdi geldim bir sonraki soruma. Burada artık bir dizi var. Bu dizi bir sonlu dizi. Anlaştık mı? Peki neden sonlu dizi kavramını geçirdin? Benim buradaki A N dediğim elemanlar A dört kümesinden alınıyormuş. A dört kümesi ne? bir, iki, üç, dörtten oluşuyor. Şimdi bu soru biraz tabii ki çarpanlara ayırmada direkt görülmüyor. Ben hemen bunun aslında n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı n eksi üç olduğunu biliyorum. Şimdi bunu bilmeyen arkadaşlar için nereden geldiğini anlatacağım. Hem de size çok güzel bir bilgi öğreteceğim. Eğer bu ifadenin, bu üçüncü dereceden ifadenin bir kökü varsa, bak bir kökü varsa bu kök kesinlikle altının bir böleni olacak. Peki altıyı bölen sayılar bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, altı olabilir, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi altı olabilir. Önce bir bir yerine yazalım. bir yazdığın zaman birin küpü ne? bir.
Eksi altı artı on bir eksi altı. Sonuç kaç geldi? sıfır. Hocam demek ki burayı sıfır yapıyorsa demek ki bu bunun kökü. Hocam bu bilgi önemli mi? Çok önemli. Bak bu yazdığım bilgi var ya, yani A Y T matematikte türev kavramında, integral kavramında sürekli karşına gelecek ve üçüncü dereceden ifadeyi çarpanları ayırma çok ama çok önem kazanacak ilerleyen kısımlarda. Ve orada bu taktiği bilenler saniyesinde yapacak. Peki bir bunun kökü ise hemen ne yapacaksın? N küp eksi altı n kare artı on bir n eksi altıyı alacaksın. Bir kök olduğu için buraya ters işaretlisi olan bunu yazacaksın. Şimdi burası açıldığı zaman şöyle, burada da n eksi iki ile n eksi üç gelecek. Uzun uzun yapmayacağım. Bu ifade bunların çarpımıymış. Şimdi ben dizinin ne yapacağım? Terimlerini toplayacağım. İlk terim A bir. bir yazdım sıfır. Geldim ikinci terim A iki. iki yazdım sıfır. Geldim üçüncü terim A üç. üç yazdım sıfır. Geldim dördüncü terim A dört. dört yazarsam şurası üç, şurası iki, şurası bir, burası altı yaptı. Topladığın zaman da altı geldi. Şimdi canlarım ciğerlerim, bu kavramı lütfen ama lütfen bileceksiniz. Bu bizim için çok önemli. Şimdi geldim hemen buraya. Burada bir dizi var. Negatif terimliymiş ve sonluymuş. Neden sonlu kelimesini geçmiş? Hemen baktım. Şimdi A bir yazıyorum, sıkıntı yok. A iki yazıyorum, sıkıntı yok. A üç yazıyorum, sıkıntı yok. A dört yazıyorum, yine sıkıntı yok. A beş yazıyorum, bir sıkıntı var. Niye? beşin karesi yirmi beş. on altı çıkarttın dokuz. beş yazdın sıfır. Ben size ne öğretmiştim? Dizide payda da tanımsızlık gelmeyecekti. sıfır geldi. Bu ifade tanımsız oldu. O zaman normalde bu A N ifadesi bir dizi belirtmiyor. Ama ben bunu sonlu kılarsam, sonlu, yani birden başlayıp dörtte bitirirsem ne olur o zaman? Bu ifade bir dizi olur. Ama nasıl dizi olur? Tabii ki sonlu dizi olur. Sonlu dizi deyince aklınıza bu gelecek. Tanımsızlığın tam olduğu yerde durduracağım. Tamam. Şimdi devamında şöyle demiş. Negatif terimli. Yani sen buraya ne yazarsan yaz şuradaki elemanlardan negatif gelecek. Ama dikkat et, A dörde bir bak. dört yazınca on altı eksi on altı bölü beş eksi dört geldi mi? O zaman burası sıfır bölü birden sıfır çıktı. Negatif terimli olmadı. Demek ki buna da bakmıyorsun. Peki şunlara bakalım. bir yazdım. bir yazınca ne olacak burası? Eksi on beş. bir yazınca kaç geldi? Tabii ki dört. bir için A bir dediğin ifade eksi on beş bölü dört. Şimdi geldim hemen iki yazalım. iki yazınca burası ikinin karesi dört. Şurası ne yapacak güzel insanlar? Tabii ki eksi on iki. Geldim buraya iki yazdım. Şurası üç. Cevap kaç geldi? A iki için ise tabii ki eksi dört.
Geldin hemen A üçe bakıyorsun. üç yazdım, dokuz. dokuz eksi on altı kaç geldi? Tabii ki eksi yedi mi geldi? Evet, eksi yedi geldi. Tabii ki üç yazıyorsun alt tarafa. Burası da iki geldi. Burası eksi üç virgül beş geldi. Şimdi canlarım burada baktığın zaman en büyük terim hangisi? Acaba bu mu büyük, bu mu büyük? Gelin hemen eksi on beş bölü dörde bir bakalım. Hemen şöyle eksiği görmeyelim. on beşi aldım, dörde böldüm. üç defa. Şurası on iki, şura üç, buraya sıfır, buraya virgül. Kaç geldi? yedi geldi. Demek ki burası eksi üç virgül yediymiş. Hangisi daha büyük? Tabii ki sıfıra daha yakın olan sayı daha büyüktür. Geldim. Hemen şuraya sıfır dedim. Şuraya eksi üç dedim. Geldim şurayı gösterdim. Şuraya eksi dört. Şurası eksi üç virgül beş ise şurası da eksi üç virgül yedidir. Bu daha yakın olduğu için o zaman bunun en küçük terimi hangi terimmiş arkadaşlar? Pardon, en büyük, pardon, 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 en büyük hangisi? Tabii ki A üç, yani üçüncü terim eksi yedi bölü iki olanmış. Kusura bakmayın. Şimdi geldim hemen bir sonraki kısma. Dizilerin eşitliği. Burada dizilerin eşit olması için her terim için onların görüntülerin aynı olması lazım. Yani mesela A bir dediğin ifade B bire eşit olacak. A iki dediğin ifade B ikiye eşit olacak. A üç dediğin ifade B üçe eşit olacak. Bu kadar. Şimdi soru ama öyle bir kolay bir soru değil. Tamam mı? Burada ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Aynı polinom eşitliğini düşüneceksin. Ne demek istiyor bu Emre Hoca yine? Yine bu Emre Hoca'nın kafasında ne geçiyor? Bak şunu geçiyor, tamam mı? Mesela ax kare artı bx artı c. Burada da bir gx fonksiyonu var. O da ne olsun? Dx kare artı ex artı f. Şimdi bunlar birbirine eşitse, f g'ye eşitse gösteriyorum. A D'ye eşit. X kareler kendi arasında eşit. Sonra B E'ye eşit. Tamam. Sonra tabii ki sabit sabite eşit. Şimdi burada da aynı mantık. N karenin önü N karenin önüne eşit olacak. Tamam. Şimdi geldim. Tabii ki N'in önü N'in önüne eşit olacak. Tamam. Yine sabit de sabite eşit olacak. Şimdi gelelim bu eşitliği başlayalım yapmaya. X çarpı Y bölü altı. Yani sarıları eşitliyorum. Buradaki x eksi y bölü ikiye eşit oldu mu? Oldu. Şimdi burada da yine x çarpı y bölü altı var. Bu aynı zamanda x artı y tabii ki bölü dörde eşitmiş. O zaman önce canlarım üç tane eşitlik varsa ikili ikili alalım bir. Hemen şurayı aldım. X eksi y bölü iki eşittir. X artı y bölü dört geldi mi? Geldi. Şununla şu bir gitti. Şurada iki kaldı. Çarptım iki x eksi iki y eşittir x artı y. Uzun bir soru. Tamam. Kabul ediyorum. Bunu karşıya attım. Bunu karşıya attım. X eşittir buradan üç y geldi. Şimdi bunu kullanacağım. Hemen geldim. bir ile ikiyi eşitleyeceğim. X yerine üç y yazarsam X yerine üç y yazdım. Bir de y ile çarpacağım. altıya böleceğim. X yerine üç y yazarsam burası iki y bölü iki yaptı. Bak dikkat. Şuradaki y ile şuradaki y gitti. Tamam. Şimdi geldim. Hemen şuradaki tabii ki üç ile şuradaki altı gitti. iki kaldı. Şununla şu gitti. O zaman y bölü iki eşittir bir ise y kaç geldi? iki geldi. Y'nin iki olduğunu buldum. Y iki ise x kaç geldi? altı. Hemen geldim. Bunu da yazdım. Şimdi canlarım bunların eşitliğini kullanırsam z dediğin ifade y üzeri x mi? Evet. Y ne? iki. X ne? altı. iki üzeri altı ne? altmış dört. Hemen işaretledim. Olayı bitirdim. Geldik. Zor soruydu ama. Buradaki dizilerde dört işlemi. Dizilerde dört işlem çok basit. Şimdi normalde fonksiyonlarda bak normalde fonksiyonlarda dört işlem yaparken tanım kümelerini kesiştiriyordun. Tanım kümelerini kesiştiriyorduk. Tanım kümelerinin kesişimini alıyorduk. Çok önemliydi. Kesişimini al. ÖSYM'de sürekli soruyor. Peki biz burada toplama, çıkartma, çarpma, bölme yaparken tanım kümelerinin kesişimini almama gerek yok. Neden diyeceksiniz? E çünkü dizi bu da birden başlıyor, bu da birden başlıyor. Bu da iki ile devam ediyor, bu da iki ile devam ediyor. Bu da üç ile devam ediyor, bu da üç ile devam ediyor. Tamam mı? Buradaki mantık bu. Senden mesela bunların toplamını mı istemiş? Gelirsin bunu fonksiyonlardaki gibi teker teker toplayıp bitirirsin. Çıkarmanı mı istemiş? Çıkartırsın, bitirirsin. Çarpmanı mı istemiş? Çarpıp bitirirsin. Olay böyle. Şimdi gelin hemen sorumuzu çözelim. Burada C altı neye eşitmiş? Onu sormuş bana. Peki C N neymiş? Aslında A altı ile B altının toplamıymış. Şimdi ben burada A altıyı bulup sonra B altıyı bulup bunları toplayacağım mı? Hayır. Çünkü altının yedinci kuvvetini alamam. Hemen geleceğim seninle. Alt tarafta hop bu işareti çekip taraf tarafa toplayacağım. Hemen yazdım. A N artı B N dediğim şey ne oldu? N üzeri yedi, N üzeri yediyi götürdü. Burası n küp geldi. Sonra tabii ki bir tane n kare geldi. Sonra bir de artı üçün geldi. O zaman hemen altı yazarsan C altı dediğin şey altının küpü altının karesi artı üç. O küp biraz kötü oldu. Onu bir sileyim hemen. Şöyle buraya bir üç yazalım. Sanki çok değişti ama altı kere altı otuz altı. otuz altı ile altıyı çarparsak şurası yine elde var üç, on sekiz, iki yüz on altı mı yapıyor? Şurası iki yüz on altı, şurası otuz altı, şurası da üç. iki yüz on altı otuz altıda ne yapar? Güzel insanlar iki yüz elli iki artı üçten cevap da iki yüz elli beş gelir canlarım ciğerlerim. Olay böyle.
Şimdi geçtik bizim son sorumuza. Bu dersin son sorusu. Yani zaman su gibi akıp geçti. Güzel bir ders oldu. Burada C N dizisi A N bölü B N'miş. Yani bölme işlemi yapacağız. Peki dizisinin kaçıncı terimi de yedidir. Ben ne yapacağım? Hemen önce bir C N yazacağım. C N dediğim şey bölü çizgimi çizdim. Buradaki aslında n küp artı sekiz bölü n kare eksi iki n artı dörtmüş. Tamam. Şimdi bunu ne yapacağım? Bölmeyeceğim tabii ki. Yukarıdaki ifadede hemen x küp artı y küpün açılımını hatırlayacağım. O da neydi? X artı y çarpı x kare eksi x çarpı y artı y kare demekti. Bunu zaten biliyorsun. Şimdi burada x dediğin yere n gelmiş. Y dediğin yere de tabii ki sekiz dediğin şey hemen sildim. Buraya ne yazdım? ikinin küpü yazdım. iki yazdım. O zaman bu ifade bak n artı iki çarpı n kare eksi iki n artı dört yaptım yaptı. Hemen geldim yazdım bak. N artı iki geldim. Sonra ne oldu burası güzel insanlar? Tabii ki n kare eksi iki n artı dört oldu. Hemen bölü çizgimi çizdim. Ve burada şu ifadede de n kare eksi iki n artı dört yazdım. Bunlar birbirini götürdü. O zaman benim C N dediğim dizi n artı iki oldu. Kaçıncı terimi yedidir? yediye eşitlersen buradan n kaç geldi? Tabii ki beş geldi. Burada tabii ki yazara da saygımız sonsuz. Şuranın paydasının kökünün gelmediğini, deltasının sıfırdan küçük olduğunu onları da düşünüp yazması on numara beş yıldız olmuş. Çünkü bunun paydasında kök gelseydi, tam sayı kök gelseydi belki ileride bir yerde tanımsızlık olacaktı. Dizi belirtmeyecekti. Bunlar da bu işin ince noktaları. Geldim. Hemen sahnemi değiştirdim. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. O kısım tabii ki aritmetik dizi, haberiniz olsun. Canlarım, seviliyorsunuz.